Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Rusya-Ukrayna savaşında son durum. Kiev'den Odessa ve Melitopol'e korkunç saldırı. Rusya-Ukrayna savaşı aylardır devam ederken bugün Ukrayna'nın güney bölgeleri yeniden çatışmaların adresi oldu. Rusya'nın insansız hava araçlarıyla Odessa'yı hedef almasının ardından Kiev yönetimi de Melitopol'e yönelik bir saldırı düzenledi. Saldırı sonucu bölgede patlamalar meydana gelirken ölenlerin ve yaralananların olduğu, çok sayıda işgalcinin ise hayatını kaybettiği aktarıldı. Moskova yönetimi Ekim ayından bu yana füze ve İHA saldırılarıyla Ukrayna'nın enerji altyapılarına vurmaya devam ediyordu. Ukrayna ordusu cumartesi günü Odessa'da 10 Rus İHA'sını düşürdüğünü açıkladı. Ancak 5 İHA ise enerji tesislerini hedef aldı ve bunun sonucu olarak da yaklaşık 1,5 milyon insan elektriksiz kaldı. Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Odessa bölgesindeki durum oldukça zor dedi. Bir video mesaj yayımlayan Zelenski, ne yazık ki bölgeye hedef alan saldırılar kritikti. Elektriği geri getirmek günler sürüyor diye konuştu. Ancak Rusya'nın gece boyunca Odessa'yı hedef almasına Ukrayna'dan yanıt geldi. Melitopol şehrinin sürgün edilen Ukraynalı belediye başkanı ise Ukrayna'nın Rus işgali altındaki Melitopol'e füze saldırısı düzenlediğini belirtti. Donetsk ve Kırım'da da patlamalar olduğu bildirilirken Rus yetkililer tarafından kentte büyük bir yangının olduğuna dair bazı görüntüler de paylaşıldı. Sürgün edilen belediye başkanı Ivan Fedorov ise çok sayıda işgalcinin öldürüldüğünü kaydetti. Melitopol'de ise Moskova yanlısı yetkililer füze saldırıları neticesinde 2 kişinin öldüğünü ve 10 kişinin de yaralandığını söyledi. Moskova tarafından atanan Zaporijya bölgesi valisi Yevgen Bariski, Telegram hesabından yaptığı açıklamada hava savunma sistemleri 2 füzeyi durdurdu. Ancak 4 füze hedeflerine ulaştı diye konuştu. Bariski, Ukrayna'nın HIMARS füzeleriyle düzenlediği saldırıda dinlenme tesisinin insanların yemek yediği bir esnada vurulduğunu da sözlerine ekledi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.